Dört nala gelip Güneybatı Londra'dan, tren istasyonundan Itchen Nehri'ne uzanan bu Winchester bizim. Şehir Hikayeleri Podcast'in bu bölümünde Cebirci ile birlikte Winchester'ı anlatacağız. Hoş geldin Cebirci.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Şimdi ben Winchester'a iki bin on iki öğrenciyken bir de iki bin yirmi ikide ailecek gitme imkanım oldu. Sanırım Cebirci de iki kere gitmiş.
Evet, ben de e, ikisinde de ailece gittik. Biri e, geçen yılda iki bin yirmi iki yazın, e, bir tanesi de e, iki bin yirmi iki sonunda e, Christmas zamanı.
Yani Winchester öyle bir şehir ki ben on sene sonra tekrar gitme hissiyatına kapıldım. Sen aynı sene içerisinde bile tekrar bir gitmeyi istemişsin. Baştan şunu söyleyebilirim. Aslında bir günde bitirebileceğiniz bir şehir. O ana yerlerine gittikten sonra bir günde tadını alıp ama sonra ya arada bir Winchester'a mı gitsek hissiyatı yaratabilecek bir yer.
Öyle. Yani e, turistik olarak gezi anlamında bir gün yeterli, küçük bir yer zaten ama keyfini çıkarmak ayrı bir konu. Yani tam bir keyiflik bir şehir gerçekten.
Bir yandan da mesela ben şey düşünüyorum. Winchester şehrinde yaşasam sanki sıkılırım. <laughs> Bana öyle geliyor. Ama turistik olarak böyle de- defalarca gidilebilecek bir yer gibi duruyor.
Katılıyorum, evet.
Bu şehirde ne var? Şimdi tren istasyonundan başlattım. Bir İngiltere haritası üzerinde bu şehri konumlandırırsak Londra ile Southampton arasında diyebiliriz. Southampton'a daha yakın ve çok kolay gidilebilen bir yer tren istasyonu sayesinde. Yani Londra'dan sanırım bir saatte ulaşabileceğiniz bir yer. Ve e, Winchester'ın şöyle bir özelliği var. Eski başkentlerden bir tanesi. Aslında şu an çok popülasyon olarak, nüfus olarak çok büyük bir şehir olmamasına rağmen İngiltere'de şehir unvanı verilmiş yerlerden bir tanesi. İngiltere'de o city ünvanı her yerde yok, her e, bölgede yok. Bazı şehirlerde bu ünvan var. Özellikle şehrin katedrali varsa mesela o da bu ünvanı almasını sağlayabiliyor. Zaten Cathedral City diye geçen yerler var. Winchester hem eski başkent olması hem de büyük katedraliyle bu şehir ünvanını almış yerlerden bir tanesi. Ve tarihi geçmişiyle zaten turistik yerleri daha çok ön plana çıkıyor. Şimdi sen ziyaretinde nerelere gitmiştin? Belki onlara değinebiliriz.
Benim şöyle olmuştu. Ee, biz aslında Winchester hiç yani planımızda olan böyle öne çıkan bir yer değildi. Biz hatta Southampton'a gittik. Orada işte hem sahil kenti dedik, işte vakit geçirdik falan ama yani böyle Pek hoşumuza da gitmedi. Yani ondan sonra hatta birazcık da erken dönelim dedik. E, arabayla gitmiştik. Dönüşte de nasıl olsa vaktimiz var deyip aa burada Winchester diye bir yer varmış ondan sonra. Eşim önerdi. Bir uğrayalım mı? E, hadi bir bakalım diye öyle bir gittik yani. Hani nasıl yani böyle temelli bir araştırmayla falan değil. Ondan sonra bir gittik. Temmuz ayıydı. Ya o kadar böyle hoş, minik, sempatik, e, bakımlı, güzel. Ee, özellikle o bir tane High Street'i var. Çok küçük ama böyle e, aray- arayacağın her şey var. İnsanlar böyle tabii ki yani İngiltere genelinde de öyle ama insanlar huzurlu. Aynı zamanda turistik. Böyle küçük bir dere geçiyor. Derenin yanında güzel bahçeler var falan. Akşam ettik orada. Yani normalde e, hiç öyle bir planımız yoktu. Yürü, yani uğrayalım geçelim dedik ama e, böyle çok çok keyifliydi. E, ondan sonra da hatta bir kere daha geliriz buraya dedik. E, ne zaman geleceğimizi netleştirmemiştik. Ondan sonra ben araştırırken oranın e, bu Christmas Market'ın da böyle bayağı meşhur olduğunu falan görünce dedik ki o zaman bir dahakine de Christmas'ta gidelim. Ondan sonra da Christmas'ta gittik. Yani bizim iki gidişimiz bu şekildeydi.
Şimdi sen dere kenarı dedin. O dere kenarı dediğin yer gerçekten benim de o ilk öğrenciyken gittiğimde bahar aylarında gitmiştim ama kapalı bir gündü. Yani sonuçta İngiltere'de güneşli günü yakalamak böyle her zaman e, bulunan bir şey değil. Ve o zaman gittiğimde o, özellikle o nehir kenarı, Itchen Nehri kenarındaki o yürüyüşte ya şurayı keşke bir böyle bir güneşli bir günde de görsem hissiyatı olmuştu. Çünkü gerçekten böyle çok güzel bir dekorasyon diyeyim artık ona. Böyle bir çiçekler bir yanda, işte böyle bir öbür tarafta güzel evler görüyorsun karşı tarafında nehrin ve mesela birazcık onlara özeniyorsun hafiften böyle o nehre bakan bahçelerde banklarını koymuş insanlar, masalarını koymuşlar, işte atıyorum mangallarını koymuşlar. Orada ne güzel keyfini çıkartıyorlardır hissiyatını görüyorsun. Ama böyle bir yandan da o tarihi yerde doğayla da buluşmuş oluyorsun gibi bir hissiyat var. Şimdi mesela o tren istasyonundan başlarsak da tren istasyonundan böyle bir yokuş aşağı gibi iniyorsunuz. Sen arabayla gittiğini söylemiştin. Ben trenle gittim iki seferde de. Ve orada zaten en başta sizi böyle bir bir sur gibi bir yapı karşılıyor. Bir burç diyeyim ona. Oradan hemen sağda da oranın Great Hall denilen eski bir binası var ve bu Great Hall'un içinde de İngiltere'ye dair bir şeyler daha önce izlediyseniz işte bu Robin Hood hikayeleri olur, şövalye hikayeleri olur. Meşhur bir yuvarlak masa hikayesi vardır. Böyle yuvarlak masada toplanan e, krallar, şövalyeler hikayesi vardır. O yuvarlak masa şu an Great Hall'da sergileniyor. Duvarına asmışlar onu. Ve e, Great Hall'un içinde de mesela Oraya hediye edilmiş bir Victoria heykeli de var. Queen Victoria Elizabeth'ten önce en uzun süre e, tahta kalmış kişiydi. Ve öbür tarafında mesela bu sefer gittiğimizde o ücretsiz rehber turunu da yakaladık, saat başı olan. E, orada şeyi anlattı. Mesela bir tarafındaki o kapılar zamanında Charles'la Diana'nın evlendiği zamandan olan kapıları oraya yerleştirmişler sonrasında gibi. Ve mesela şehrin aşağısına bu sefer Great Hall'dan çıkıp aşağı tarafına indiğiniz zaman hafif sur kalıntılarını görüyorsunuz ama hepsi şu, şu an günümüze kadar kalmamış. Şehrin diğer ta- tarihine bakarsak da İngiltere genelinde bir Roma istilası olmuş. Roma istilasından sonra burada asıl kral Alfred the Great diye geçen kral burada bu şehri birazcık şaha kaldırmış diyelim ve e, o, o zamanlarda da Vikinglerden bu sefer şehri korumak için daha böyle bir e, farklı surlar yapmış şehre. O Alfred'in heykelini de aşağıya doğru yürüdüğünüzde, artık nehir kıyısına doğru varmaya başladığınızda şehirde görüyorsunuz. O High Street'ten de zaten e, eğer heykele kadar yürüyecekseniz mecburen yürüyorsunuz ve o High Street'in içinde de mesela Butter Cross diye meşhur bir heykelleri var. Orada da farklı e, Virgin Mary, Meryem Ana heykelleri bir arada küçük bir, hoş bir küçük bir heykel üzerinde sergilenmiş durumda. Sen hangi yerlerini gezmiştin ana böyle mekanlar olarak?
Biz e, katedrali bir katedral bu arada gerçekten çok ihtişamlı. Yani bayağı büyük, güzel bir katedral. Özellikle biz mesela akşam da nasıl olduğunu görmüştük. Böyle dışını bilmiyorum Christmas'ta mı özellikle öyle yapıyorlardı ama bayağı gösterişli bir ışıklandırma da vardı dışında böyle. Biz orayı bir gezdik. Zaten şöyle bileti alıyorsun. Yani normal ilk giriş kısmına girebiliyorsun ama birazcık daha arka tarafları içi aynı zamanda bir müze gibi katedralin. Bir bilet alıyorsun. O bilet bir yıllık sınırsız giriş hakkı da veriyor. Hmm, Ondan sonra yani içini katedrali gördük. E, bayağı güzeldi yani dediğim gibi. İçinde böyle müze kısmında böyle el yazması çok eskilerden işte kitaplar, İncil'ler vesaire falan da vardı. E, o yani bayağı ilgi çekiciydi. Onun dışında genel olarak öyle özellikle şu işte şunu düşündük bu arada. Orada bir e, bilmiyorum belki gidenler değerlendirebilir. Bir bilim merkezi gibi bir şey varmış. Çocukların da böyle daha fazla aktivite falan yapabileceği ama biz ona gitmedik yani o kadar da vaktimiz olmadı. E, daha çok o katedralin önünde geniş de bir bahçe var yani böyle büyük bir park var. Orası da yine çok şık. Orada da biraz vakit geçirdik. Bir şeyler yedik. High Street'te de e, vakit geçirdik. Ama hani görme olarak katedrali kesinlikle öneriyorum yani. Hem çok büyük hem de içi de gerçekten güzel.
Katedralle ilgili biz de girdik katedrale ve dediğin gibi orada e, hemen söylüyorlar zaten bir sene boyunca istediğiniz kadar gelebilirsiniz şeklinde. O da zaten böyle bir kafada Winchester'a tekrar gidersek katedrale de yine gireceğiz hissiyatında oluşturan bir şey oluyor. Biz girdiğimizde şöyle bir dezavantaj oldu. İçeride cenaze vardı. Cenaze töreni olduğu için de Belli bölgelerine cenaze töreni bitene kadar geçmemize izin vermediler. Sonuçta orada böyle bir asıl kilise hala sonuçta bir katedral aktif olarak kullanılıyor. Cenaze olunca da mecburen o törenleri yapıyorlar ve asıl böyle bir, nasıl söyleyeyim, oradaki İsa figürünün olduğu ya da daha böyle ana merkezindeki yerlere maalesef o cenaze töreni bitene kadar geçememiştik ama o bitene kadar da o bahsettiğin o eski kitapların olduğu yeri ya da üst katlarını görme imkanımız olmuştu. Sonrasında da nihayet böyle tören bitince millete böyle bir kafa sallayarak sanki o cenazesinin bitmesini böyle biz de hüzünle bekliyormuşuz gibi o kafayı sallayarak nihayet oralarında birazcık gezme imkanımız olmuştu.
Böyle hani başınız sağ olsun, acı kaybımız falan gibilerinden.
Evet, evet. Evet, fotoğraf olsa takacaktık yani, öyle bekledik onların <laughs> cenazesinin bitmesini.
Tamam.
Bir yandan da tabii bu da şey hissiyatı oluşturdu. Ya tam da istediğimiz gibi gezemedik. Belki sonra geldiğimizde tekrar gezeriz gibi bir hissiyat oluşturdu. Ben iki bin on iki gelişimde o zaman katedrale gitmemiştim ama Winchester Koleji'ne gitmiştim. O kolej de eski kolej olarak hala orada hizmet veriyor ve o koleje girdiğinizde de eğer o rehberli turu satın alırsanız o kolejin her tarafında sizi gezdiriyorlar. Şu anda mesela atıyorum yüzyıllar önceki öğrencilerin oturduğu mutfak, yemekhane vesaire aynı şekilde hala bu sefer günümüzdeki öğrencilere hizmet ediyor. Eğer mesela kolejin tamamını gezme fırsatınız yoksa bile şöyle küçük bir galeri gibi bir şeyleri var. Okuldaki öğrencilerin yaptığı eserler gibi şöyle bir galeri gibi bir yerleri var. Ya da okulun farklı yerlerden topladığı eserler gibi küçük bir bölüm var. Oraya en azından gezebilirsiniz diye tavsiye edebilirim. Bir de bence bu mesela çok böyle, böyle herkesin farkında olduğu bir yer değil. Tam böyle katedralle kolejin ortasında kalan Wolsey Castle diye eski kalıntıların olduğu bir bölge var. Oraya da eskiden mesela giriş ücretliymiş, böyle bir görevli falan orada varmış. Şu an görevli de yok. Ücretsiz girebiliyorsunuz oraya. Ve tamamen böyle eski o şato ya da bir saray kalıntılarının, tarihi kalıntıların içinde gezme, oturma, böyle banklar da falan da var. Oturma imkanınızın olduğu bir yer. Orayı da tavsiye edebilirim görmek için.
Tavsiye olarak ben de e, yani bu Christmas market olayını eğer sevenler varsa ki yani genelde burada bütün yıl beklenir. Hani ki orada onlar güzel bir aile etkinliği oluyor. Tavsiye ederim yani eğer akşam da orada vakit geçireceksiniz. Bu arada şöyle bir şey, oradaki Christmas market normalde diğerlerinin aksine e, daha çok gündüz aktif. Yani hatta e, biz az kalsın kaçırıyorduk. Altı buçukta bitiyor akşam. Yani normalde Christmas marketler daha çok akşam aktif olurlar. Ama orası öyle değil. Daha çok gündüz aktif. Eğer gidecek olursanız, Aa, biz akşama bitti, gündüz başka şeyler yapalım da akşam oraya gidelim demeyin. O zaman kapanmış olur.
Bu da güzel bir uyarı olarak Christmas Market'a gittik ama hiçbir şey göremeden geldik olmasın.
İngiltere'nin, İngiliz edebi-, edebiyatının ünlü isimlerinden Jane Austen'a da değinebiliriz burada. İngiltere'nin birçok şehrinde Jane Austen'a dair yerler gördüm. Mesela Southampton'da da vardı ya da başka şehirlerde. Bir şekilde o gezmiş. Güneyini özellikle İngiltere'nin gezmiş anladığım kadarıyla. Ama en sonunda nihayetinde öldüğü yer, e, Winchester olmuş. Jane Austen'ın evi diye bir yer de var, e, Winchester'ın içinde. Ve de katedrale girdiğiniz zaman Jane Austen'ın mezarını da görebiliyorsunuz. O mesela mezar da ilginç bir vakaydı benim için. Çünkü tabutları anladığım kadarıyla duvara yerleştirmişler. Yani duvarın içinde böyle farklı isimleri <laughs> görüyorsunuz duvarın üzerinde. Ve orada bir tanesi de Jane Austen olarak orada, onu da katedralin içine girdiğiniz zaman görebilirsiniz. Ee, yani önüne çiçek bırakanlar oluyor, e, farklı zamanlarda. E, sonuçta o-, oradaki mezar olduğu için. Ama Jane Austen'ı merak edenler de eski böyle Pride and Prejudice filmi meşhur olanlardan mesela. Daha sonra filmleştirilen çok hikayesi de var. Yani Jane Austen'a dair bir merakınız varsa Winchester o manada da görülebilecek bir yer olarak söyleyebilirim. Onun haricinde bir de bu nehir kenarına tam geldiğinizde orada bir köprü var. O köprünün hemen solunda da bir tane hala aktif olarak çalıştırdıkları bir değirmen var. Ve o değirmen de eski bir değirmenmiş aslında. Su değirmeni. Ee, ve hala şu anda onu aktif olarak kullanıyorlar. Hem un yapıyorlar hem o undan yaptıkları ekmekleri de hala satıyorlar. Ben çok içine gezip girmedim ama en azından o dükkan bölümüne şöyle bir göz atmıştım. Öyle bir değirmen nasıl çalışır, ne yapar, sonra ürünü nasıldır diye merak ediyorsanız o değirmeni de deneyimleme şansınız var Winchester'da.
Ben de şunu önerebilirim. Özellikle şimdi High Street zaten tek bir cadde. Daha çok işte hem kafeler hem mağazalar onun üzerinde. Ama e, High Street'in böyle hani bir yan sokağa veya işte ara sokaklarına girdiğinizde böyle hem çok hoş sokaklar var hem de oralarda böyle çok böyle güzel butik işte kafeler yine veya mağazalar var. Hem görünüş olarak da güzel hem de e, eğer yani bir yere oturmak istiyorsanız ben yani High Street'in üzerindeki bir Starbucks'a oturmaktansa eğer kahve içecekseniz o ara sokaklardaki butik böyle güzel, hoş dekorasyonlu e, kafelerden birine oturmanızı tavsiye ederim. Daha keyifli diye düşünüyorum. Yani oraya eğer giderseniz o ara sokakları da biraz keşfetmenizde fayda var diye düşünüyorum.
Şimdi Winchester'da o Great Hall'da e, rehber turuna katılmayı başardığımı söylemiştim. Orada rehberin anlattığı ilginç bir hikaye vardı. Onu aktarmak istiyorum şimdi. Bu hikayede şöyle bir durum var. Sene bin iki yüz doksan dokuz, yani bizim için Osmanlı'nın kuruluş tarihi. Öyle bir tarihe götürüyorum sizi. O zamanlar, e, şehirde yaklaşık on bir bin kişi yaşıyor. Çok fazla kişi yaşamıyor. Ve şehirde tabii ki nehir yine ana su kaynağı.
Ve bu nehiri kullanarak çamaşır yıkayıcılığı yapan bir kadın var burada. İsmi de Juliana de la Flood. E, ve bu kadın tabii ki geçimini çamaşır yıkamaktan sağladığı için temiz su kaynağına ihtiyacı var. Ama bir yerden sonra onun kullandığı suyun biraz öncesinde şehrin önde gelenlerinden John de Titin suyu kirletmeye başlıyor. Kirli su da kadına gelene kadar kirlendiği için su çamaşırları yıkarken işine ket vurmuş oluyor. Ve bu kişi de şehrin eski böyle meclis üyelerinden falan olduğu için kadının şikayetlerini sallamıyor açıkçası. Ve bu kadın da gidiyor Kral birinci Edward'a mektup yazıyor. Ve diyor ki benim suyum kirleniyor. Yani bu adam benim suyumu kirletiyor ve ben işimi yapamıyorum. Ve kral buraya bir komisyon yolluyor ve de kralın o zaman Eylül bin iki yüz doksan dokuzda yine oradaki Great Hall'da ilan ettiği meşhur sözleri Water has always been common. Yani su herkesin hakkıdır sözü bir anda meşhur sözlere dönüşüyor ve bütün ülke için bu yazılmamış kuraldan yazılı bir kurala dönüştürülüyor ve bütün ülkede herkesin temiz suya erişim hakkı sağlanmış oluyor. Bu daha sonrasında da Birleşmiş Milletler'in İnsan Hakları Bildirgesi'ne kadar giriyor kralın bu sözleri. Yani o kadın sayesinde, hatta o kadının ismi daha sonra suyun Juliana'sı şeklinde anılmış. O kadın sayesinde İngiltere'den başlayarak dünyada temiz suya erişim hakkı bir insan hakkı olarak, e, belirleniyor. Ve şöyle bir ilginç bir bağlantısı da var. Mesela İngiltere'de berbere gittiğinizde öyle bizdeki gibi lavabolar falan çok fazla görmezsiniz. Bu da yine o zamanlardan gelen bir gelenekmiş. Çünkü yasaklanmış. Yani suya kanın karışması, suya suyu kirletecek bir şeylerin karışması o zamandan itibaren yasaklandığı için berberler de o yüzden saçları orada yıkamıyorlar. Bıçakla bir şeyle kestikleri zaman bile onu suya karışmasını engelliyorlar. Bu sadece berber örneği ama birçok yerde de bu kuralın uygulandığını ve İngiltere'de şu anda musluklardan gönül rahatlığıyla su içebilirsiniz. Hatta şöyle bir anekdotu da bağlayabilirim. Ee, Coca-Cola buraya zamanında pet şişe su satmaya çalışmış. Bir tane marka çıkartmış. Ama sonra bir anda analizler sonucunda aslında musluk suyu kullanı-, kullandığı anlaşılmış Coca-Cola'nın o pet şişeleri yaparken. Hatta pet şişenin içinde kaldığı için musluk suyundan daha zararlı hale geldiği anlaşılmış ve Coca-Cola o ürünü geri çekmek zorunda kalmış. Yani İngiltere'ye gelirseniz, e, bu kadın sayesinde diyebiliriz, musluk suyunu rahatlıkla içebilirsiniz.
Teşekkür ediyoruz kendisine. Sağ olsun.
Evet, var mıdır Winchester'a dair başka eklemek istediğim bir şey?
Ee, şu var notlarımda mesela biz yani bir turistik bölgeleri gezerken zaten her türlü insan görüyorsun ama e, özellikle böyle birazcık daha e, oradaki insanların yaşadığı yerlere gittiğinde bizim fark ettiğimiz şu oldu. Genelde orada yaşayan insanlar Yaş ortalaması bayağı yüksek. Yani e, bu neden bilmiyorum. Belki e, çevre yerlerdeki okullara gidiyor çocuklar veya çocuklu aileler belki Londra'da yaşamayı tercih ediyor veya başka bir yerlerde, bilmiyorum ama hani bu tamamen bir gözlemdi, bir istatistiğe dayanmıyor. Ortamda genç pek göremiyorsunuz. Yani genelde benim gördüğüm hep yaşlılar ve e, yani orta yaşlılar diyeyim. Genelde o şekilde bir nüfusu gördük.
Şimdi belki o şununla alakalı olabilir. Ben hem iki bin on üçten hem de iki bin yirmi üçten iki farklı zamandan şöyle bir bilgi e, buldum. E, Winchester kendi bölgesinde o Hampshire eyaleti. Ben mesela İngiltere'yi görmeden önce bunu okusam Hampshire diye okurdum ama bunlar İngiltere'dekiler Hampshire diye okuyorlar bunu. E, Hampshire bölgesinde yaşanabilecek en iyi yer seçilmiş iki bin yirmi üçte. iki bin on üçte, iki bin on üçe dair bir haber de şu: İngiltere'deki en pahalı şehir. Şimdi bu iki bilgiyi birleştirdiğimizde genellikle bunu daha yaşlılar karşılayabildiği için bu tip pahalı yerleri büyük ihtimalle onun etkisi olarak böyle bir yaşlıları daha çok görme ihtimalimiz olabilir. Büyük ihtimalle oradaki Winchester University ve Winchester College sebebiyle gençler oralardadır ama ana yaşayanları büyük ihtimalle şehrin çoğunlukla yaşlılar. Eski ismiyle Winchester, yeni ismiyle Winchester'ı anlattık. Kralların şehri diyebiliriz. Eski başkentlerden tarihi bir yer ve günlük gezilerinizle Londra'dan gidebileceğiniz ve sabahtan akşama kadar gayet keyifli bir şekilde dolaşabileceğiniz, keyfini çıkartabileceğiniz bir şehir. Özellikle nehir kıyısında oturup şöyle bir yanınıza götürdüğünüz şeyleri, sandviç olur, o nehrin keyfini çıkartarak, nehrin sesini dinleyerek, işte ördekleri görerek yiyebileceğiniz bir yer ve tarihi mekanlarında birçok İngiltere tarihine dair şeyleri öğrenebileceğiniz bir şehir. O yüzden Londra'dan fırsatınız varsa trenle çok kolay ulaşabileceğinizi tekrar söyleyebilirim ve sözü tekrar Cebirci'ye aktarabilirim son sözleri için.
Ben de tamamen katılıyorum. Biz de yani Londra'da yaşayan bir aile olarak çevreye günübirlik geziler için birçok yere gittik. Bazılarını şehir hikayelerinde de zaten konuşmuştuk ama onların arasında bizde en güzel, keyifli yer edinenlerden biri Winchester'dı. Dediğin gibi yani özellikle böyle bir aslında şehir diyoruz ama küçük bir kasaba gibi aslında. Küçük kasabada e, böyle bir keyif yapmak, e, özellikle hava güzelse o nehirin, derenin ve yanındaki güzel bahçelerin keyfini çıkarmak istiyorsanız e, ben de kesinlikle öneririm.
Beşinci sezonun ilk bölümünde Winchester'ı anlattık. Şehir Hikayeleri Podcast'in bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. İyi yolculuklar, iyi gezmeler.